Herkese selam değerli izleyenler. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda daha önce de birkaç defa yaptığımız gibi kanalımızın amiral gemisi olan Pump ve Dump bulucu veya yüzde bir bulucu adlı indikatöre gelen güncellemeden bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere geliştirme yaptıkça, yeni özellikler ekledikçe kanalımızda video paylaşıyoruz. Neler getirdik, neler ekledik, daha neler eklemeyi düşünüyoruz. Sizlerle bunu paylaşıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Bu video onlardan bir tanesi. Video içeriğini beğenirseniz, anlatım tarzımı beğenirseniz de lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Ethereum'un dört saatlik zaman dilimindeyim. Yeni gelen güncelleme sağdaki parite bilgileri, yani başka bir deyişle aslında dashboard veya gösterge paneli. Artık indikatörümüzde trend gücü, trend yönü ve indikatörün hangi zaman dilimini inceliyorsunuz o zaman dilimindeki volatilite var. Aslında trend yönü ve güç de hangi zaman dilimini inceliyorsanız onunla ilgili. Artık bir e, trend yönü belirlendikten sonra şu an mesela Ethereum'un dört saatlik zaman diliminde düşüş yönlü bir e, trenddeyiz ve bu trendin gücü yüzde otuz yedi gücünde ve volatilite yüzde on. Yani şu an Ethereum U S D T paritesinde dört saatlik zaman diliminde ölü durumda. Ama beş dakikalık zaman dilimini açarsak, bu arada, e, önceki, e, halini göstereyim sizlere. Eskiden görmüş olduğunuz gibi şu şekildeydi. Şu an yeni hali bu şekilde. Eskiden zaman dilimi, risk, açılan işlem, başarılı işlem ve başarı oranı vardı. Risk de bu arada şurada seçilen, e, risk oranıydı. Buradaki risk oranıydı. Şimdi burada yine açılan işlem, başarılı iş-, e, işlem ve tutarlılık oranımız hala var. Şu an tabii beş dakikalık zaman diliminde olduğumuz için yüzde otuz üç. Yoksa şöyle mesela günlüğü alacak olursam yüzde doksan üç veya dört saatliği alacak olursam yüzde seksen beş. Standart şartlarda beş dakikalık zaman dilimine göre düşmesi gayet doğal ama trend gücünün yüzde yetmiş iki olduğunu, trend yönünün yü-, yükseliş yönlü olduğunu görebiliyoruz ama volatilite hala düşük. Yani hala standart şartlardan bir daha, bir tık daha yüksek riskli olduğunu söyleyebilirim buradaki volatiliteye göre ve görmüş olduğunuz gibi bunlar anlık değişen şeyler. yetmiş beş nokta sıfır sekiz mesela şu an. Şu an yetmiş dört on bire çıktı gibi gibi dinamik olarak değişen şeyler. Yani anlık olarak anında haberdar olabiliyorsunuz. Ya da <clears throat> mesela on beş dakikalık zaman diliminde. Mesela on beş dakikalık zaman diliminde yine volatilite az. Trend gücü çok yüksek ama yani burada bariz bir yükseliş trendimiz var diyebiliriz Ethereum'da gibi gibi. Ve bununla beraber indikatörümüzdeki ayarlarda artık kar alma noktası ve stop noktası ve sinyal türü de eklendi. Benden açıkçası en çok bunu istemiştiniz. Hocam hani, e, direkt eski işlemlere göre kıyaslayayım hemen.
Eski işlemler bu şekildeydi. Parite ve anlık fiyat vardı. Siz grafiğe gidip doğru işlem çeşidini kendiniz açıyordunuz. Şimdi yine aynı şey yapıyorsunuz aslına bakarsanız ama burada artık işlemleri daha hızlı girebilmeniz için sinyal türü ve kar alma noktası, bununla beraber de stop noktası eklendi. Bundan sonra gelecek olan geliştirmeler ne? Hedefimizdeki e, geliştirmeler ne? Bunu anlatayım sizlere. Öncelikle yine e, sinyal kanalına gelen işlemlere kar alma noktasını e, seviye seviye ekleyeceğiz. Örnek vermek gerekirse ilk kar alma noktası işte bel işleminde. Mesela gidelim grafiğine, öyle göstereyim sizlere. Mesela şurada geldi diye hatırlıyorum sinyal. Aynen. Şöyle diğerlerini kapatalım bir şöyle. Ee, gösterge panelimiz açık kalsın. Destek dirençleri kapatalım. Heh. İlk sinyal, pardon. Yo, aynen burada geldi. Buradaki sinyalden bahsediyorum. Şimdi burada ilk hedef örnek vermek gerekirse yüzde bir, sonra diyelim yüzde altı yükselmiş bu birim. sıfır nokta doksan dört sırasıyla işte sıfır nokta seksen dokuz kaç gelmiş? seksen gelmiş. İşte sonrasında sıfır nokta doksan bir gelecekti. Sırasıyla burada kar alma noktalarını göstereceğim sizlere. Ve, e, yine stop noktası olarak mantıklı gelen, örnek vermek gerekirse yine buradan hemen bir destek direncimizi açalım biz. Mesela ilk stop noktası burası. İşte ondan sonra man-, hatta ilk stop noktası burası. Sonrasındaki stop noktası burası diyelim. Sırasıyla stop noktalarını belirteceğiz sizlere. Bunun sonucunda da siz hangisi size uygunsa ona göre bakiye ve kaldıraç oranı belirleyip stop noktanızı belirleyeceksiniz. Böylelikle grafiğe teker teker gidip incelemek gibi bir, e, zaman kaybıyla yaşamayacaksınız. Bundan sonra gelecek olan güncellemelerde bu şekilde değerli izleyenler. Örnek vermek gerekirse mesela Bell'de şu an yine trendin gücünün altmış dört fena olmadığını görüyoruz. Trendinin yükseliş olduğunu görüyoruz. Yani bu trend gücünde yükseliş gelen sinyaller biraz daha az risk içeriyor diyebiliriz aslına bakarsanız. Çünkü güçlü bir yükseliş yönlü trendimiz var. Az çok zaten mantığı da anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Olabildiğince kısa ve öz bir geliştirme videosu paylaşmak istedim sizlerle. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz ve bize destek vermek istiyorsanız indikatörümüzü bütün dünyaya yayınlamak gibi bir, e, hayalimiz var şu an. Böyle bir hedefimiz var. Bunun için bize destek vermek istiyorsanız da kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.